Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Narin'i getir, camiye al, çilyayı astır, üst et Narin'i getir, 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 getir.
Narin Güran cinayetinde itirafçının kardeşi ağabeyinin tehdit edildiğini söyleyerek bu cenazeyi götürmesem bu adam ailemi yok ederdi dediğini anlattı.
Yani bunlar gözaltı değil, sadece ifade için bizi çağırıyorlar. Bugün muhtarı da ifade için çağırırlar, beni de çağırırlar, annesini de çağırırlar. Yani bu karalama, bu kötüleme, benim kızım, benim niyet, bizim hepimizin.
İtirafçının kardeşi ağabeyi için ağabeyimin paraya ihtiyacı yok, ayda 300 binin üzerinde para kazanıyor, neye ihtiyacı olabilir ifadelerini kullandı. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.